Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan New York'taki Türk evine girerken İsrailli bir gazetecinin sorusuyla karşılaştı. Erdoğan, İsrail halkı ile ilgili ne düşünüyorsunuz diyen gazeteciye, bizim İsrail halkı ile bir sorunumuz yok, sorun kendi içinde barışık olmayan İsrail yönetimiyledir yanıtını verdi.
N Y P D, just checking.
Okay.
All right, just relax. Maybe.
Konuyla ilgili
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın New York'taki temasları sürüyor. Birleşmiş Milletler'de çok sayıda yabancı ülke lideriyle bir araya gelen Başbakan, Genel Sekreter Ban Ki-moon'un verdiği yemeğe katıldı. Başbakan daha sonra Türk evine yürüyerek geçti. Türk evinin girişinde İsrailli bir gazetecinin sorusuna muhatap olan Erdoğan, onun aracılığıyla İsrail kamuoyuna çok net bir mesaj verdi. Gazeteci Erdoğan'a İsrail halkıyla ilgili ne düşünüyorsunuz diye sordu. Erdoğan, Netanyahu-Liberman koalisyonuyla İsrail halkını keskin çizgilerle birbirinden ayırdı.
uluslararası sularda yapılan vahşice katliamdan sonra İsrail halkına değil, İsrail yönetimine söyleyecek sözüm var. Özür dileyecekler, tazminatı ödeyecekler. Bunun yanında tabii Gazze'ye olan ambargoyu kaldıracaklar. Yoksa bizim İsrail halkıyla bir sorunumuz yok. Sorun kendi içinde barışık olmayan İsrail yönetimiyledir. Bunun dışında söyleyecek herhangi bir sözüm yok.
Güvenlik güçleri kalabalığın arasından sıyrılarak başbakana yaklaşan İsrailli gazetecinin çantasını aradı.
N Y P D, just checking.
Okay.
All right, just relax.
Gazetecinin İsrail'de yayınlanan Maarif gazetesinin muhabiri olduğu öğrenildi. Benzer bir soru da İsrail'in Kanal iki televizyonundan geldi. Başbakan mesajını yineledi.
Bizden yana sorun yok. İsrail yönetiminde sorun.
Bu arada Başbakan Erdoğan'ın New York ziyareti renkli görüntülere de sahne oluyor. Başbakan bir grup Senegalli'nin kendisine gösterdiği ilgiyi karşılıksız bırakmadı.
Oh, is the president?
Prime Minister of Turkey.
Prime Minister, because uh, very nice country. Welcome to America. Everybody like you.
Like you, yeah.
Yeah.
Herkes çok seviyor burada diyor.
Yeah.
Biz de Senegal'i çok seviyoruz.
And we also Senegal.
Yeah. Thank you. Yeah.
Senegallileri çok seviyoruz.
And people from Senegal also.
Okay, thank you very much. Thank you.
İsrail'in eski Dışişleri Bakanı ve muhalefetteki Kadima Partisi lideri